Selamlar YouTube. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Okuduğum en komik webtoon. Gerçekten de öyle clickbait bir başlık falan değil. Yani The Greatest Estate Developer bayağı uzun zamandır beni bu kadar güldüren ilk webtoon oldu galiba. Okuduğum en iyi webtoonlar arasında rahatlıkla ilk 5'e girer. O derece iyi webtoon. Bayağı aslında bunun videosunu çekmek tam olarak aklımda yoktu. Ama çıktığından beri takip ettiğim bir yan serisi var. What a Bountiful Harvest Demon Lord diye. Şu an 14. bölümde, 15. bölümün çıkmasını bekliyorum videosunu çekmek için. Merak etmeyin, çıktığı gibi yapmaya başlayacağım videoyu. İşler güçler izin verirse tabii ki. Bu webtoon'un videosunu çekmek için başına oturdum. Ve bilincim yerine geldiğinde 100 küsür bölümü geçmiş. Ve çenem ağrıyordu gülmekten. Okuyun, okutturun arkadaşlar bu webtoon'u. Gerçekten okuduğum en komik webtoon ki gereğinden de fazla webtoon okuyan birisiyim. Azaltsam iyi olur aslında. Ufaktan webtoon'la alakalı bilgi vermemiz gerekirse. Ana karakterimiz Koreli bir inşaat mühendisi. Ailesini kaybetmesiyle inşaatlarda, fabrikalarda çalışarak zor şartlar altında yaşıyor ve bir gün aniden okuduğu novele ışınlanıyor. Absolute denen tanrısal bir varlık karakterimizin isteklerinden birini yerine getirdiğini söylüyor sistem. Ne kadar bizimki yok öyle bir şey ben istemedim dese de ya hatırlamıyor ya içten içe bunu diliyordu ama farkında değildi. İsmi ise Suho Kim ama siz çoğunlukla evlerden ırak olsun, şeytanların rol modeli, aman düşman başına insan pisliği içine cin kaçmış korkunç zat şeytan timsali Su. Evet, uydurmuyorum, Su. Ya da en popüler adıyla Lloyd olarak göreceksiniz ki ben de öyle bahsedeceğim karakterden.
Lloyd?
That's right. It's me, your son. And it's Lloyd, Dad.
No. Lloyd. I named you.
You ruined my life!
How could I ruin your life? I wasn't even there.
Bu sapık insanları, hayvanları, orkları, elfleri, ejderhaları, dwarfları, şeytanları, perileri, ölüleri, dirileri, kısacası akli düşünme kapasitesine sahip her canlıyı kendisi için köle gibi çalıştıran müsait bir zekaya sahip. Ki bunu tepe tepe kullanıyor. Neredeyse kürek sallamayan ırk kalmıyor. Okumadıysanız veya ilerideki planlarınızda bu webtoon'u okumak varsa size şiddetle tavsiye ediyorum. Gidin ve bu webtoon'u okuyun arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Benim okuduğum en iyi ilk 5 webtoon'a girer. O derece güzel. Bir güzel haber vereyim size. Şu an Webtoon sezon molasında. Mayıs'ın 30'unda yeni sezon geliyor yani. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama yaklaşık benim çektiğim tarihten 2 hafta falan sonra bu sevgili Lloyd'umuza kavuşacağız demek oluyor. Uzatmayayım. Hadi geçelim ilk 15 bölüme.
You mean Alfred de Butler with two T's?
Soğuk bir zeminde akşamdan kalma çenesi çıkmış bir vaziyette gözlerini açan karakterimiz kendisiyle dalga geçen bir sistem mesajının sayesinde okuduğu novelin içine girdiğini anlıyor.
Babasının meraklanıp gönderdiği ve seri boyunca da yanından eksik olmayacak serinin asıl ana karakteri Javier geliyor yanına. Uydurmuyorum, bakınız Javier.
Javier. Javier.
Alıp bu ayyaşı eve dönüyor. Evde ilk fark ettiği şey de yerden ısıtmalı zemin olmadığı. Fantastik bir ortaçağ dünyasında ne bekliyordu tam emin değilim ama inşaat mühendisi olmak böyle bir şey olsa gerek. Melekler ve şeytanların telefonları var. Oraya çok değinmiyorum. Sabah anası bunu oğlum barda kargaşa çıkarmışsın git özür dile sahibinden diye uyandırıyor. Bu da tamam giderim deyince şaşırıp kalıyorlar. Ki bunu tahmine göre hep söylüyordu, iplemiyordu eski Lloyd.
Oturacaksın en sonunda.
Yanına Javier'i de alıp özür diliyorlar bar sahibinden. Bar sahibi de sokaktakiler de bunu görünce bir irkiliyor. Bir adımları geri geri gidiyor bu arada. Yüzü sebebiyle de olabilir, eski davranışları sebebiyle de olabilir. Orasını kestirmek zor. Geri dönerken Javier buna bardaki adamın ve annesinin kış yüzünden zorluklar yaşadığını, hasta olduklarını söylüyor. Lloyd'un kafasında bir ampul yanıyor. Ben diyor buradaki herkese yerden ısıtmalı zemin döşeyeceğim diye. İlk müşterisi biraz zorla biraz da tehditle de olsa bar sahibi ve annesi oluyor. Javier'le birlikte el birliğiyle barın yanına bir ev yapıyorlar yerden ısıtmalı.
できちゃったよ、立派なログハウスがさ。この完成度積み木と呼ぶのか、荻野家は。
Aşırı memnun kalıyor annesi. Oh diyor ne güzel reklam aldılar ama çok iyi geldi. Bu evi halka göstermeye başlıyor. Bir nevi reklam gibi kullanıyor evi. Herkes kapıya sıra olmuş dizilirken babası çıka geliyor. Ne halt yiyorsun sen diye. Bunu çekip evlerine götürüyor. Sofradayken konuşmaya başlıyorlar. Bak onlar bizim halkımız. Onları kötü kullanmana izin veremem diye. İyi birisi anlayacağınız babası. Yok lordum öyle bir şey diyerek geçiştiriyor konu Lloyd. Fark ettiyseniz baba falan demedi. Lordum dedi. Uzun bir süre boyunca kendi ailesi olarak görmüyor Lloyd bunları.
Olsun ona anne dedin değil mi? Allah'ım ben ne bak ilk pişik olduğunda aldığımız pudra, ben hala bunun kutusunu saklıyorum oğlum. Sana. Sen o çok sevdiğin yemekleri git anne dediğin kadına yaptır o zaman.
Tam çıkacakken Lord buna oradan buradan bir şey işitmişsindir. Borcumuz olduğu için mi böyle davranıyorsun diyor. Ben halledeceğim onları, endişelenme diyor. Lloyd ise pes etme çünkü ben de etmeyeceğim diye cevap veriyor. Unutmayın ana karakterimizin gerçek babası da aynı durumdaydı ve Lloyd içinden keşke bunu babama da diyebilseydim diye geçiriyor. Çıktığı sırada içeri huysuzla uzun giriyor. Vergi tahsildarıymış bunlar. Lloyd'u bile selamlamadan giriyorlar hatta.
İçeri girip bağırıp çağırmaya başlıyorlar. Borcunu ne zaman ödeyeceksin? Ha konuşsana, dilini kedi yuttu. Ha falan şeklinde. Bir tanesi Lord'un masasına oturuyor hatta. O derece. Paran yoksa eşini satabilirsin falan geliyor konu. <laughs> Ha olmuştum okurken. Lloyd dalıyor içeri. Nerede lan sizin izin kağıdınız? Kraliyet ailesi ve soylu meclisinin madde 3 cümle altısına göre buraya böyle giremezsiniz. Javier gel oğlum buraya, kes şunların kolunu diye üzerlerine yürüyünce kuyruğu kıstırmış köpek gibi kaçıyor bunlar. Çıkarıyor bu evlerden kazandığı parayı babasına veriyor. Şimdilik bunlar idare eder diye. Bunların akabinde hem Javier'la hem de babasıyla ilişkileri iyileşiyor. İlişkiden bahsetmişken ana karakterimizin sistem tarafından verilen bir yetenek var. RP diye. Relationship Point yani. İlişki puanı diye. Ne zaman etrafındakilerin Lloyd ile alakalı düşünceleri iyiye gitse bu RP kazanıyor. Yeni skill'ler alabiliyor. Gerek mühendislikle gerek işte kılıç ustalığıyla gerek summon olsun. Kazı işlerine de yardım etmesi için Bıdık isimli bir hamster çağırıyor. İlk baş beğenmiyor, ben golem tarzı daha büyük bir şey bekliyordum diye. Bıdık kullanım talimatlarını ve biraz çekirdek tükürüyor. Çekirdeklerinin birini yiyince 10 metre kadar büyüyor boyu. Kazma, düzleme, taşıma falan ağır makine işlerini yapabiliyor böylelikle. Heh tamam şimdi oldu diyor Lloyd. Etraftaki boştaki askerleri toplayıp kazı yapmaya götürüyor sonra. İşte şöyle kazacaksınız, böyle kazacaksınız diye anlatırken bu topraklardaki 3 şövalyeden biri geliyor. Diğer ikisi, biri Javier, diğeri de kral bir adam. Lloyd yokken Lloyd'un işlerine bakacak ileride. Bu gelen ihanetçi şerefsizin teki, etraftaki baronluklara falan bilgi sızdırıyormuş. Süzme alçak anlayacağınız. Askerler de burada olmaktan çok memnun değil. Yüzleri falan asık hep böyle, daha önce belirttiğim gibi Lloyd'un itibarı pek iyi değil. Sarı bıyık sen benim askerlerime böyle davranamazsın, asker onlar hiç değil derken Lloyd senin canın dayak çekiyor galiba, VS geldi köpek diye suratına toprağı çalıyor.
I'm gonna put some dirt in your eye.
Sinirden küplere biniyor sarı bıyık tabii ki. Düelloya kadar da Javier'dan ona ninni söylemesine karşı kılıç dersleri alıyor. Ninni dediğime bakmayın, mühendislik kitaplarını okuyor sadece. Kılıç eğitimde ilk baş aslında biraz isteksiz Javier, Lloyd'un gelip geçen zevklerinden biri zannediyor başında. Ve başından sağmak için de eğitim alanında 20 tur koş diyor. Lloyd buna laf soka soka koşmaya başlıyor. Ve tamamlıyor da koşuyor. Javier da kararlılığını görünce eğitmeye karar veriyor. Gururu incinmiş olsa da. Düelle günü geliyor, çatıyor. Sarı bıyık elinde kılıflı bir kılıç, bizimki kürekle kapışmaya başlıyorlar. Süngülü savaş ve Javier'ın öğrettikleri sağ olsun bayağı iyi dayanıyor bizimki. Arada küreğin üstüne pogo stick gibi binip dalga geçmeyi de ihmal etmiyor hatta. Sarı bıyık en son dayanamıyor, manasını kullanıyor artık. Lloyd bunu bekliyormuş meğer. Onun manasını çalıp yapıştırıyor küreği kafasına. Meğer bu teknik Javier'mış. Daha henüz geliştiriyormuş hatta. Lloyd buna bana <clears throat> Ashran tekniğini öğretsene deyince kıllanıyor Javier. Ben kimseye söylemedim bunu, sen nereden biliyorsun diye. Ya uykunda konuşuyordun oradan duydum diye kıvırıyor Lloyd. Bu suratı hatırlayın bu arada, Lloyd'un yalan söylerkenki suratı bu. E diyor daha tamamlamadım tekniği yani. Ya sen mana korun değil de etrafına sar mana diye Javier da tekniği tamlattırıyor o sıra. Kürekle orasına burasına hınçla geçiriyor. Artık etrafındakiler engel oluyor dur diye.
Tamam diyor, durdum. Biraz daha geçiriyor laf dinlemeyip. Babası araya giriyor en son. Oğlum dur, şövalyeliğin onuruna yakışmaz diye. Lloyd da bu adamda onur monur yok. Bak masadaki örtünün altında diğer baronlarla mesajlaşmaları var.
I know what kind of man you are.
Hakikaten de örtünün altında onlarca mektup çıkıyor. Lloyd bunun kıçına bir kürek, kafasına da dev bir bıdık atıp kovuyor ülkeden. Hem yol yapmak için hem de açacakları kömür madeni için paraya ihtiyaç duyuyor bizimkiler. Eskiden bunları dolandırmış bir herifin evine gidiyorlar. Javier bunun korumasını korkutup kaçırdıktan sonra adamı bağlayıp 520 yıllığına çalışmaya zorlayacak bir sözleşme imzalatıyor bizimki.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Lloyd'un da itibarı yavaş yavaş yerine geliyor. İnsanlar gelip evler için teşekkür etmeye, yol ve maden projesi için kaydolmaya başlıyorlar. Ama bir sıkıntı var. Madenin yolu ve girişi kapalı. Açacak bir şey lazım. Yeni bir summon daha çağırmaya karar veriyor Lloyd. Ve Bıdığın yanına yeni kardeş Bıngıl. Bununla birlikte size maden açma planını açıklıyorum. İlk adım, Bıngıl toprağı yere kazacak. İkinci adım, Bıngıl yenilen toprağı demir çubukları şeklinde arka taraftan geri fırlatacak. Üçüncü adım, Javier bunları işlenebilir demir parçalara kesecek. Dördüncü adım, işçiler bu parçaları madeni desteklemek için uygun plakalara dövecek. Beşinci adım, Javier hayatı sorgulayacak. Buna çok gerek yok sanki. Kazıyorlar ediyorlar bunlar. Lloyd'un dikkatini duvardaki bir delik çekiyor. Burası delik değildi demeye kalmadan içeri adam boyunda karıncalar basıyor. İşçiler topukluyor direkt. Javier ve Lloyd geride kalıyor onları savunmak için. Sonra Lloyd kaçış planı ararken skiliyle karıncaların geldiği yerde bir gaz sızıntısı olduğunu fark ediyor. Meşaleyi kapıyor, kapışa kapışa içeri dalıyorlar. Kraliçe karınca çıkıyor karşılarına. Javier bunu oyalarken Lloyd gazın çıkışını açıyor. Meşaleyi fırlatıp topukluyorlar. Tabi karıncalar da dahil her şey havaya uçuyor. Kıl payı kurtuluyorlar derken patlamadan dolayı tünelin ortası çöküyor, bunların çıkışı kapanıyor. Javier bayılıyor patlamanın ve havasızlığın etkisiyle. Bizimki alıyor eline küreği, yarını yokmuş gibi kazmaya başlıyor. Bir yandan da skillini geliştiriyor daha hızlı kazabilmek için. Çıkışa artık bir 10 santim falan kalmışken artık Lloyd da dayanamıyor ve bayılıyor. Yardımlarına bıdık yetişiyor. Açılan gedikten fırlıyor Lloyd'a doğru. Ciğerleri oksijen ile dolan Lloyd sırtına Javier'i de alıp çıkışa yürüyor yorgun argın. Babası duymuş olanları duyduğu gibi de madene gelmiş. O karşılıyor Lloyd'u. Babasını görünce kendisini salıyor artık.
Hoş geldin yavrum. STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Olanları halk da duymuş. Herkes orada burada duydun mu? Lloyd madende işçileri kurtarmak için geride kalmış. Duydum duydum. Javier ile ikisi koca karınca yuvasını yakmışlar şekilde konuşuyorlar. Madene geri dönüyorlar Lloyd iyileştikten sonra.
That is ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be Watching all night, we ain't here to hurt nobody.
Madenin derinliklerinde örümceğin yuvası gibi bir boşluk kalmış. Oraya gidip örümcek ağlarından dolanmış bir orku kurtarıyorlar. Ork meğersem kendini ispatlamak için karıncaların yuvasına gitmiş, yenik düşmüş orada. Lloyd da işte bak seni kurtardık, güzel bir şeyler yaparsın bize, bana 120 işçi ork verin diyor. İlk baş olmaz falan dese de karınca kraliçesinin kellesine karşılık tav alıyor bu ork. Orku da yanlarına alıp yakınlardaki ork kampına gidiyorlar. Hem şefin oğlunun dönüşünü hem de karınca yuvasını basmasını kutlamak için squat çekmeye başlıyor bütün orklar.
Hıms, sen evet hareketi yanlış yapıyorsun kardeş. 867.
Ama sırtlarında altın dolu chestler, gümüşten heykellerle falan.
8 hıms. Son kaç setin kaldı?
Lloyd'un tabii gözü parlıyor bunları görünce. Ork şefiyle konuşuyor iş gönderme meselesini. Olmaz diyor şef. Biz orklar çok kaslıyız. Hıms bak şu kaslara. Kolay mı bu kasları yapmak ha? Protein yemezsek ölürüz. Her gün avlamamız lazım. Bize adam lazım. Bize etler çürüyor. Hıms hıms kaslarım falan gibi bir şey diyor. Lloyd da tamam ben size soğuk hava deposu inşa edeyim etler için diyor. Anlaşıyorlar. Çalışmaya başlıyorlar. Günler geçiyor. Memlekete gönderdikleri adamlar dönmemiş. Başlarına bir şey gelmiştir bunların diye geri koşuyorlar ki gelmiş. Necromancer'ın biri kaçırmış bunları. Mağaradaki tuzakları atlatıp giriyorlar içeri. Necromancer bunları görünce tuzak kapatıyor üzerlerine. İçinde bir güzel uyku gazıyla dolduruyor. Javier bayağıdır uyku sorunları olduğu için envai çeşit uyku ilacı denemiş. Uyku gazı pek etki etmiyor buna. Lloyd da kapıyor küreği. Tünel kazıyor hemen diğer tarafa. Necromancer bunların tünelden çıktıklarını görünce eli ayağı tutuşuyor. Üzerine dev bir zombi salıyor. Javier'ın da bu zombiyi ikiye bölmesiyle ilk 15 bölümümüzün sonuna geliyoruz. Evet, kapanış. Gerçekten çok sevdiğim bir seri. Artık belki de anlamışsınızdır. 35. kez söylememden. Kapanışta çok fazla konuşmak istemiyorum ki gerçekten kendiniz okuyun bu seriyi. Okumanızı dediğim gibi tekrardan şiddetle tavsiye ediyorum. 2-3 sevdiğim şeylerden ve Webtoon'da hakikaten güzel yansıtıldığını düşündüğüm şeylerden bahsedeceğim. 2-3 tane. Sonra da videoyu kapatacağım artık. Öncelikle Javier olan ilişkileri. Bu romance bir nevi. Şakaları özellikle Javier'ın ve tavırları. Ana karakterin sürekli kendi çıkarı için çalışması ama sonunda toplumun iyiliğine dönüşmesi o yaptığı şeylerin. Ailesini kaybetmiş ve geçmişten kalma travmaları olan bir karakterin aynı şeyleri bir daha yaşanmak ve yaşatmamak için çabalaması. Karakter gelişimi ne kadar Lloyd bencil bir sapık gibi görünse de ki seri boyunca öyle. Yaşanan onca kaosun ortasında Lloyd'un gelişimini görebiliyorsunuz. Bunu yapmak yürek ister. Çoğu webtoon beceremez hatta bunu yapmayı. Yazılan şakalar, karakterlerin tutarlılığı, yan karakterlerin derinliği, yan hikayeler, seriler vesaire. Övebileceğim çokça bolca konu var bu webtoon hakkında. Özellikle yüz ifadelerini zaten <laughs> okuyunca anlarsınız. Büyük ihtimalle videoda bol bol koymuşumdur. Çizenlerin eline, yazarın bileğine, herkesin aklına kuvvet. Gerçekten böyle bir <laughs> seriyi dünyaya kazandırdığı için bol bol teşekkürler.
Ve unutmayın, su iyidir, su Lloyd'dur. Kısaca Lloyd iyidir. Bu seriyi okuyun, okutturun. Tekrar tekrar söylüyorum. Gerçekten kahkahalara boğulacaksınız okurken. Hatta siz şu sözleşme imzalayın okuyacağınıza dair bir yandan. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Nice günler dilerim. Hoşça kalın.
I can't remember when I've had a more pleasant day.
Until we meet again!